Herkese merhaba, ben Coşkun. Samsung yeni yazılım güncellemesiyle birlikte telefonlarına Android on üç tabanlı One U I beş nokta sıfır sürümünü dağıtmaya başladı. Oldukça kapsamlı ve harika özelliklere sahip olan One U I beş nokta sıfır, Samsung kullanıcılarına ne gibi kolaylık sağlıyor? Bu videoda detaylı bir şekilde göstereceğim. One U I beş nokta sıfır, One U I dört nokta bir ile büyük ölçüde aynı ve kullanıcı arayüzünde kapsamlı bir değişiklik sunmuyor. En büyük görsel değişiklik arama menüsü, birinci taraf uygulamalar dahil olmak üzere arayüz genelinde yapılan Material You entegrasyonu, ses ve kilit ekranını özelleştirme kısmında yenilikler gelmiş. Ayrıca kullanıcı arayüzü daha yumuşak geçişlere sahip ve çok daha akıcı bir hale gelmiş. Hayatımızı fazlasıyla kolaylaştıracak harika özellikler de yer alıyor. Yapılan değişikliklere ve yeni gelen özelliklere gelin bir göz atalım. Telefondaki geçişler çok somut ve akıcı bir hale gelmiş. Siz de deneyimlediğinizde farkı anlayacaksınız. Birinci parti ve diğer uygulamaların sembolleri biraz değişikliğe uğramış. Artık RAM Plus özelliğini kapatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan RAM Plus özelliğini aktif veya deaktif edebiliyorsunuz. Yeni gelen özelliklerden biri de bakım modu. Bu özelliğin en büyük amacı telefonunuzu başka birine verdiğinizde veya telefonun onarılması için teknik servise yolladığınızda bakım modunu açtığınız takdirde telefonu verdiğiniz kişi fotoğraflarınıza, mesajlarınıza ve hesaplarınıza ulaşamıyor. Sadece önceden yüklenen uygulamaları kullanabiliyor. Bu da güvenlik açısından güzel bir özellik olmuş. Rutinler kısmını iyice geliştirmişler. Modlar ve rutinlere girerek buradan yeni mod ekleyebiliyorsunuz. Örneğin telefonunuzda çekim yapıyorsunuz ve rahatsız edilmek istemiyorsunuz. Telefonunuzda film izliyor olabilirsiniz ya da oyun oynuyor olabilirsiniz. Bu modun devreye girebilmesi için birkaç tane fazla seçenek var. Örneğin Amazon uygulaması açık olduğunda bu modu devreye sok diyebiliyoruz. Ya da belirlediğiniz Bluetooth cihazına bağlıyken devreye girebiliyor. Ya da bir zaman dilimi belirleyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. Ya da belirlediğiniz konumda direkt aktif olabiliyor. Bu rutin mod çalışırken uygulama kullanımını da kısıtlayabiliyorsunuz. Bu özelleştirdiğiniz rutin mod çalışırken sadece bu bölümde seçtiğiniz uygulamalar kullanılabiliyor. Ya da dilerseniz telefonda ayarlarını değiştirebiliyorsunuz otomatik bir şekilde. Örneğin siyah beyaz yapabiliyorsunuz, karanlık modu açabiliyorsunuz, güç tasarrufu aktif oluyor. Özelleştirme anlamında oldukça pratik ve güzel olmuş. Wi-Fi tarafında da yeni bir yenilik gelmiş.
Intelligent Wi-Fi özelliği. Daha iyi Wi-Fi ağlarına geç kısmından çevrede birden fazla Wi-Fi ağına bağlıysanız hangisinin sinyal kalitesi daha hızlı ve dengeli ise telefonun ekranı kapalı olsa bile o Wi-Fi ağına otomatik olarak geçiyor. Ağ kalitesi bilgilerini görebiliyorsunuz. Wi-Fi güç tasarruf modunu aktif edebiliyorsunuz. Buradaki en önemli özellik Intelligent Wi-Fi kısmına yedi kere tıklayarak Wi-Fi geliştirici ayar kısmını açıyorsunuz. Bu kısımdan da Nearby Wi-Fi Information diyerek çevrenizde bulunan Wi-Fi ağlarının sinyal kalitesini görebiliyorsunuz. Bağlı olduğunuz Wi-Fi'nin sinyal kalitesi yetmiş ve üstündeyse bu problem demektir. Buradaki kısmın eksi yetmiş aşağısında olması gerekiyor. Yeni eklenen otomatik optimizasyon modu sayesinde telefonunuz gerektiğinde yeniden kendini başlatarak arka plandaki uygulamaları kapatarak belleğinizi otomatik olarak temizliyor. Yeni renk paletleri eklenmiş. Buradan dilediğiniz gibi telefonunuzun renk paletlerini değiştirebiliyorsunuz. Oldukça fazla renk palet seçeneği gelmiş. Aynı anda iki uygulama çalıştırmak istiyorsanız bunu daha kolay hale getirmişler. Son kullanılan uygulamaları açıyoruz. Hangi uygulamayı ikiye bölmek istiyorsak o kısmı uzun süre basılı tutuyoruz. Evet, aşağı taşırsak gördüğünüz gibi o uygulamayı aşağıda açacak. Üst kısma taşırsak üst kısmı almış olacak. Bu kısımdan da istediğiniz uygulamayı açabilirsiniz. Orta kısımdaki mavi çubuğa tıklayarak da favoriler diyorsunuz ve ana ekran diyorsunuz. Uygulama çiftini de ana ekrana eklemiş oluyor. Ayarlar ve galeri uygulama çifti oluşmuş oldu. Buna tıkladığınızda otomatikman belirlediğiniz uygulama aynı anda bölünmüş bir şekilde açılıyor. Gelişmiş özellikleri biraz daha geliştirmişler. Açılır pencere görünümü için kaydır seçeneğini aktif ederseniz o anki hangi uygulama açıksa ve o uygulamayı küçültmek istiyorsanız sağ üst köşeden sürükleyerek şu şekilde küçültebiliyorsunuz. Bölünmüş ekran için kaydır seçeneğini aktif ettiğiniz takdirde de iki parmağınızı aşağıdan yukarıya doğru sürüklediğinizde telefon bölünmüş ekrana geçiyor. Bu da oldukça pratik bir özellik. Widget'larda widget yığını dediğimiz bir özellik gelmiş. Örneğin telefonunuzun ana ekranında widget varsa o widget'a uzun süre tıklıyorsunuz ve yığın oluştur diyorsunuz. Örneğin akıllı öneriler kısmını ekleyeceğim. Ve ekle diyorum. Ayarlara girebiliyorsunuz, WhatsApp'ı açabiliyorsunuz, galeriyi açabiliyorsunuz. Üst üste birden fazla widget ekleyebiliyorsunuz. Aslında widget içinde widget olmuş oluyor. Dilerseniz üçüncü widget'ı da ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tek widget'te üç tane widget olmuş oldu ve widget'ler arası geçiş yapabiliyorsunuz. Arama kısmında da yeni bir özelliğimiz gelmiş.
Arama arka planı diyerek bu şekilde eğlenceli videolar koyabiliyorsunuz. Ve o kişi sizi aradığında arama ekranı bu şekilde çıkıyor. Sağ üst kısımdan artıya tıklayarak da galeriden herhangi bir arama arka planı seçebiliyorsunuz veya oluşturduğunuz A R emoji'yi de kullanabiliyorsunuz. Diğer en büyük yenilik ise kilit ekranında özelleştirme ile alakalı. Artık daha fazla özelleştirebiliyoruz. Buradan dilerseniz tek tek saat stillerini değiştirebilirsiniz. Büyütüp küçültebilirsiniz. Renklerinde oynamalar yapabiliyorsunuz. Bildirimlerin sadece simge olarak mı yoksa ayrıntılı bir şekilde verileceğini mi seçebiliyorsunuz. Kilit ekranında belirlemiş olduğunuz fotoğrafın renk tonlarını da değiştirebiliyorsunuz. Ya da kilit ekranınızda belirlemiş olduğunuz on beş saniyelik videoyu da koyabiliyorsunuz. Bu video on beş saniye geçtiği için uyarı verdi. Dilerseniz kırp diyerek on beş saniyelik kısmı da kırpabilirsiniz. Kilit ekranımız oldukça hoş hale geldi. Kamera kısmında da birkaç yeni güzel özellik gelmiş. Filigran özelliği sayesinde telefonunuzda fotoğraf çektiğinizde buradaki yazı kısmında ne belirlerseniz fotoğrafta da o çıkıyor. Dilerseniz tarih ve saat de diyebilirsiniz. Yazı tipini de ayarlayabilirsiniz. Hizalamasını da ayarlayabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi filigranımız burada. Tek çekim modunda da zamanı biraz uzatmışlar. Dilerseniz artı beş saniye daha uzatabiliyorsunuz. Eğer telefonunuzda Pro Mod kullanıyorsanız onda da güzel bir iyileştirilmeye gidilmiş. Artık Pro Mod'da çekim yaparken histogram dalgalarını detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Telefonda zoom yapmak istiyorsanız zoom bölümünün bulunduğu kısımda elinizi sağ veya sol yaparsanız zoomlamayı geri alıp zoomlama da yapabiliyorsunuz. En yararlı ve en güzel özelliklerden biri de eğer çektiğiniz fotoğrafta yazı varsa eğer tara dediğiniz takdirde metni çıkart diyerek fotoğrafta bulunan yazıları da kopyalayabiliyorsunuz. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Fotoğrafı çektikten sonra ilgili fotoğrafa tıklayarak sağ köşede bulunan T harfine tıklayarak da metni çıkartabilirsiniz. Ya da o yazının üstüne tıklayarak da istediğiniz yazıyı kopyalayabilirsiniz. Hayatımızı kolaylaştıracak çok yararlı bir özellik diyebilirim. Bu resimden yazı kopyalama olayını şu şekilde de kullanabilirsiniz. İnternet tarayıcısını açarak örneğin ilgili fotoğraftaki yazıyı çıkartmak istiyorsunuz. Onun üstüne uzun süre tıkladığınızda direkt bu şekilde yazıyı kopyalayabiliyorsunuz. Fotoğrafı düzenleme kısmında da birkaç yeni özellik gelmiş.
Örneğin fotoğraf üstünde çizim yapmak istiyorsunuz. Çok düzgün olmadı. Çizimi gerçekleştirdikten sonra elinizi basılı tutarsanız otomatikman düzgün bir şekilde o kısmı daire içine alıyor. Bu da çok başarılı özelliklerden bir tanesi olmuş. Yeni etiket ve çıkartmalar eklenmiş. Klavyeye yeni emojiler eklenmiş. Ve Quick Share üzerinden biriyle dosya paylaşmak istediğinizde bağlantı kopyalama özelliği gelmiş. Örneğin en son çektiğim fotoğrafı paylaşmak istiyorum. Paylaşımı aç diyorum. Quick Share'e tıklıyorum. Bağlantıyı kopyala dediğimde bana otomatik olarak bir link oluşturdu. Bu linki karşı tarafla paylaştığımda benim paylaşmak istediğim dosyayı karşı tarafta indirebiliyor. Bu paylaşmış olduğunuz linki de düzenlemek istiyorsanız ayarlar kısmına giriyorsunuz. Bağlı cihazlar diyorsunuz ve Quick Share'ı açıyorsunuz. Bağlantı paylaşım geçmişine tıklayarak paylaştığınız dokümanları burada görüntüleyebilirsiniz. Dosyanın paylaşım süresi de mevcut. Maksimum o link üzerinden iki gün boyunca indirme yapılabiliyor. iki gün sonra o dosyanız silinmiş oluyor. Paylaşmış olduğunuz resim veya dosyanın üstüne tıklayarak bu kısımdan gene bağlantınızı kopyalayabilirsiniz. Q R kodu olarak paylaşabilirsiniz veya paylaşımı durdur diyerek karşı tarafın dosyanızı indirmesini engelleyebilirsiniz. Samsung'un yeni sunmuş olduğu One U I beş nokta sıfır arayüzünü nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.